Dünyayı çocuklar kurtaracak. Bir çift çizme için hikaye yarışması. Okulun birinde bir öğretmen öğrencilerine, kendi seçtikleri bir konuda hikaye yazmalarını ister. En güzel hikaye yazan öğrenciye bir çift çizme hediye edecektir. Bütün öğrenciler hikayelerini yazıp kağıtları öğretmenlerine verirler. Öğretmen tek tek hikayeleri okur, hepsi birbirinden güzeldir. Bir türlü en iyi olanı seçemez. Bu olayı kura ile çözmeye karar verir. Her öğrenci bir kağıda kendi adını yazıp çizmenin içine atar. Atılan isimler karıştırıldıktan sonra bir tanesi çekilir. Öğretmen yüksek sesle, Ayşe diye okur okumaz, sınıfta büyük bir alkış kopar. Kurayı Ayşe adında bir öğrenci kazanır. Ayşe çizmelerine sarılarak mutluluk gözyaşı döker. Eve gittiğinde öğretmen bu olayı ağlayarak eşine anlatmaya başlar. Eşi de, tamam işte, bak ne güzel çözüm bulmuşsun, niye ağlıyorsun ki, der. Öğretmen anlatmaya devam eder. Hiçbir öğrenci kendi adını yazmamış. Sınıftaki en yoksul arkadaşları Ayşe'nin adını yazmışlar. Çizmeleri sadece onun kazanmasını istemişler. Dünyada böyle güzel kalpli, merhametli, yardımsever çocukların çoğalması umuduyla. Dinlediğiniz için teşekkürler, kanalıma abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.